Ben bu fuarın ülke açısından son derece önemli bir fuar olduğunu düşünüyorum. Bu fuara katılan bu kadar üretici sektör hem hak ettiğini buradan alabilmiş oluyor hem de dünyada hak ettiği yere gelebilmek için büyük bir mücadele veriyor. Bu mücadeleye biz Avrasya Fuar Yapımcıları Derneği olarak destek veriyoruz. Bu fuarın önemini her platformda dile getirmeye çalışıyoruz. Umarım bu fuarla alakalı destek veren mekanizmalar da vermesi gerekenler de gerekli desteği vermeye çalışırlar.
Bizim için çok büyük bir mutluluk. Çünkü fuarlar biliyorsunuz her sektörün düğünü gibi algılanabilir. Burada tüm sektör paydaşlarını, uluslararası misafirlerimizi, yurt içinden hem müşterilerimizi hem misafirlerimizi, kamu kurumlarını bir araya getiriyor. Uzun zamandır birbirini görmeyen insanlar bir araya geliyor. Dolayısıyla bizim için çok büyük bir mutluluk bu. Yeni teknoloji makinelerimizi sergiliyoruz. Onları beğeniye sunuyoruz. Çok ciddi bir ilgi var. Hem ülkemizden hem yurt dışından. Çok mutluyuz.
Öncelikle zaten ilk bir gün olarak geldiğimiz zaman bir durgunluk illaki var ama ciddi anlamda çok büyük şirketlerle, çok büyük şeylerle buradayız. Kendi firmamız olarak ciddi anlamda kendi geliştirdiğimiz ürün gruplarını ve açıkçası yerli üretici olarak da belli başlı grupları artık burada kendimiz yerliyiz, milliyiz ve bu işi yapıyoruz göstermek için bizim için bu fuar tarzı şeyler çok önemli.
KOMATEK Türkiye'nin en büyük iş makineleri fuarı. 2 senede bir düzenleniyor. Çok önemli bir fuar, sektörün en büyük fuarı. Bu yüzden bu fuarda olmak bizim için de çok önemli. Burada olduğumuz için çok mutluyuz.
Çok yetenekli insanların çalıştığı, işi çok iyi bilen bir altyapısı olan bir fuar merkezinde. 2 gün gibi çok kısa bir zamanda 2000'e yakın veya üzerindeki makineyi buraya soktuk, fuarımızı başlattık. Bu herhalde bir dünya rekoru olmalı yani. Şimdi çıkarken de 17 saatte bu makinelerin hepsini çıkartacağız. Bir maraton bu ama üstesinden geldik şimdilik. İnşallah çıkarken de aynı başarıyı göstereceğiz.
I'm from China, and we want to see some excavators and also some attachments in this fair.
I already have some business Turkey client last year. So this we want to find more chance.
Zemraf Sistemli olarak bugün İstanbul'daki fuara geldik. Makine fuarına. Yeni makineleri keşfetmek için buradayız. Gayet güzel. Arkadaşlar da güzel bir tanıtım yapıyorlar. Sektörümüze ve aynı zamanda Türkiye'ye hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Onların fabrikası Caca Ningbo'da. Onlar eksploratör, matkap makinelerinin hepsinin yedek parçasını satıyorlar. Çok mutluyum bu sefer Türkiye'ye geldiğimde.